Serdar Usta.
Evet abi.
Abi dün bir video attım.
Evet.
Şu mekanizma ile alakalı.
Evet abi. Oto, bu yarı otomatik ayak diyoruz biz buna.
Çok yorum geldi. Yarı otomatik ayak.
Evet, yarı otomatik abi. Bu şekilde kalır. Kesim yapacak olan usta arkadaşım ayağı manuel olarak kapatacak. Buradan ayağı kapatacak. Elması merkeze indirecek şu şekilde. Önce şöyle geri çekecek. Sonra fazla bastırmadan sürecek abi. Ayak zaten kendisi açar otomatikman. Bastığımız zaman kırılır.
Tek vuruşta.
Tek vuruşta abi. Harika pürüzsüz kesimler.
Kesmez diyen abi. <laughs> Bak nasıl kesiyor.
Hatta bir daha keselim abi.
Tek vuruşta. Arkadan vurmanıza gerek yok.
Evet.
İşi hızlandırdık. Efsane. Shijingtools altmışlık seramik fayans kesme.
Evet abi.
Mekanizma güzelmiş.
Bunda da lazer var değil mi abi? Vay, aynen. Bunda da lazer var arkadaşlar. Pil yatağı boş olduğu için gösteremiyoruz. Ve hafif bir malzeme. Şöyle tek parmağımla.
Oo maşallah.
Gerçi bende parmak biraz büyük ama.
<laughs>
<laughs> Güzel, güzel.
Ama hakikaten hafif bir malzeme.
Tamiratçı arkadaşlar için küçük pratik tamiratlar yapacağımız zaman, süpürgelik ebatlayacağımız zaman bu makina sizin eşsiz kurtarıcınız olacak. yüz yirmilik makinayı taşımak yerine küçük makineyle işlerinizi bitireceksiniz. Kapa.